Lan! Kimsin lan? Zeliha! Lan! Sen kimsin lan? Benim oğluma saldırıyorsun! Şerefsiz! Arabacık!
Alo. Balat'tayız Hamiyet Ana.
Ümit! Ümit! Ümit, cevap versene! Ümit! Ümit dedim! Ümit! Ümit!
Hanımım ne oldu?
Bir şey oldu Mahmut. Yavuz'a bir şey oldu. Arabayı hazırla hemen.
Adamı secde ettiririm secde. Ne oldu ha? Kara Fatma! Ha? Ne oldu?
Zeliha geç.
Gebertirim lan seni!